Bulgaristan'ın siyasi coğrafyasına bakıyoruz. Bulgaristan yaklaşık yüz on bir bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip mezotop, yani orta büyüklükte bir ülke. Yaklaşık altı buçuk milyon nüfusu var ve yüzde seksen beşi Bulgarlardan oluşuyor. E, ikinci büyük halk ise Türklerdir. Ülkenin güneyinde Rodop Dağları, ortasında Balkan Dağları, dağlık ve ormanlık yapı vardır buralarda. E, Romanya sınırında düzlükler, Karadeniz kıyısında yine düzlükler bulunmakta. Bu ülkenin içerisinde Meriç ve Tunca nehirleri Türkiye'ye doğru akıyor ve Türkiye ile arasındaki sınır aşan sular e, konusunda e, zaman zaman ikili görüşmeler, müzakereler yapılır. Bu anlamda ülke bir NATO ve A B üyesi. Dolayısıyla askeri ve ekonomik anlamda böyle bir şemsiye altında bulunduğunu söyleyebiliriz. Kömür, altın, bakır rezervleri konusunda önemlidir. Bulgaristan'ın en büyük avantajlarından bir tanesi elektrik üretimi konusunda yeterli kaynaklara sahip olması. Ülke termik, nükleer ve hidroelektrik kaynaklardan elektrik üretir ve bunu komşularına ihraç eder. Ülkenin denize çıkışı Karadeniz yoluyla şuradan olur. İstanbul ve Çanakkale boğazları vasıtasıyla da dünyaya açılır. E, fakat haritaya baktığımızda Bulgaristan'ın Ege Denizi'ne de çok uzak olmadığını görüyoruz. Arada Yunanistan var. Eğer bir gün Ege Denizi'ne doğrudan ulaşma niyeti oluşursa Yunanistan ile, hatta Batı Trakya toprakları nedeniyle Türkiye ile, ile de sorun yaşama potansiyeli bulunur.